Bakıyorum oğlan ışık hızıyla yolladı sana parayı. Artık nasıl kurtulmak istiyorsa senden.
Ne alakası var kızım ya? Allah Allah. Bu yaşta çocuk bakacak değiliz herhalde. Al sen şu parayı. Ben kendimde olmazsam falan sen verirsin işte. Narin. Bir şey olmaz değil mi? Ha? Ben çok korkuyorum.
Yok, olmaz. Sen bir dur burada. Ben gidip şu doktorla bir konuşayım. Böyle yerlerde kürtaj yapmak tehlikeli falan oluyormuş diyorlar. Tam teşekküllü falan olmuyor muymuş ne? Ben bir gideyim öğreneyim, bir konuşayım doktorla. Sen dur burada. Ben de geleyim mi? Hayır, hayır, yok yok sen kal. Ben konuşayım.
Gel.
Merhabalar doktor hanım. Ben Sema Üzülmez'in bir yakınıyım. Öncelikle bizi bu kadar çabuk kabul ettiğiniz için çok teşekkürler yani.
İclal yakın arkadaşımdır. Acil deyince ne yapalım? Allah'tan arkadaşın öğlen yemek yememiş. Yoksa sabah gelsin derdim.
Şey, o değil de bizim bir başka sorunumuz var doktor abla.
Nedir o?
Ee, ya şimdi bizim kız bir halt etmiş. Tabii elimiz mahkum. Hani ne derseniz yapacağız. Yapacak bir şey yok ama biz sizin söylediğiniz o parayı toparlayamadık.
Ne kadarınız var?
Ancak yarısı.
Ne yapalım? İclal ablanızın hatırı var. Halledeceğiz mecbur.
Tamam. Çok sağ ol doktor abla. Çok sağ ol. Ben şey yapayım, haber vereyim.
Söyle arkadaşına geçsin içeriye, hemşire hazırlasın onu.
Tamam, çok sağ ol. Çok sağ ol.
Ne oldu?
Tamam. Güvenli bir yer burası. Tam teşekküllü araçları maraçları her bir şeyleri varmış, tamam mı? Hemşire gelecek şimdi, seni hazırlayacak, alacaklar birazdan. Korkma.
Sen gelmeyeceksin mi?
Yok kızım, steril bir ortam orası, beni almazlar. Ne işin var? Sen git. Hemşire bekliyor seni, hazırlayacak. Merak etme. Çok tatlı bir kadın doktor. Çok tatlı.
Ne olur gelmemiş ol. Ne olur. Anne, e, ya e, liseler yarın e, okul gezisine gidiyorlarmış da üniversiteler falan gezilecek.
Ne gezisi lan? Yastane Üniversitesi'ni mi gezeceksiniz?
Yok ya, Yaslıhan'da değil gezi. İstanbul'daki üniversiteler gezecekmiş. İşte böyle e, hocalar falan hep başımızda olacak. İstanbul Üniversitesi'ni falan gezdirecekler. Ondan sonra böyle akşam bineceğiz, sabah da oradan direkt okula döneceğiz.
Ne gezisiymiş bu? Öyle günübirlik İstanbul'a mı gidilir? Kaç saatlik yol?
Ya Cemal Hoca'nın işleri işte. Tutturdu illa Narin de gelecek, Narin de gelecek. Ben dedim hocam babam hayatta izin vermez. Nasıl geleyim dedim. Yok dedi ben konuşurum. Aman dedim siz konuşmayın. Gelirsiniz gelirsiniz ben kendim sorarım dedim. Ama benim gitmem şart yani. Şimdi geceden bineceğiz. E, gündüz orada gezeceğiz.
Ha gece gece bir de garlara marlara gideceksin öyle mi?
Narin, bitti o işler bitti. Benim futbol hayatım bitti. Yok Cemal Hoca, Necati Hoca falan filan. Öyle tehdit, baskı babama sökmez artık. Sen okuduğuna dua et be. Hem okul gezisi ne ya? Ben hiç bilmiyorum öyle okulda öyle şeyler.
Hı, sen ilkokulu zor bitirdiğin için hatırlamazsın öyle şeyleri tabii ki. Karışma sana ya. Anne, gideyim mi?
Ay ne bileyim ben karışmam. Kızım babana sor.
Baba? Baba.
Lan ne yersen ye be Allah Allah. Para bir kuruş alamazsın benden zırnık çalışmaz. Sen de şunu yapma kes cır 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 cır. Gerizekalılar.
Ne parası canım? Para mara istemez. Ben sınıf birincisi olduğum için okul bütün masraflarımı karşılıyor. Ben şey yapayım o zaman. Valizimi şey yapayım, eşyaları. Şey yapayım. Ben sana sorarım öyle. Göstereceğim ben sana daha neler yapacağım bak görsen. Allah'ım ya.
Abla. Ne gezisi be İstanbul'a? Abim öyle deyince ben bir şey söylemedim ama bizim okulda olmuyor ki öyle şeyler.
Şş, karışma sen Şadiye. İşim var. Halledip hemen geleceğim, tamam?
Abla nasıl karışmayayım ya? Sen hem nasıl gideceksin gece gece İstanbul'lara?
Şadiye, kapa çeneni. Sakın kimseye bir şey söyleme, tamam mı?
Abla önümü gör bak ne olursun gitme. Ya bir yakalanırsan var ya.
Şadiye gidip yemeğini yesene sen Allah aşkına. Hadi ne istiyorsun benden? Aç kalacaksın sonra.
Abla. Sen kaçmıyorsun değil mi? Döneceksin tekrar buraya.
Döneceğim tontişim. Kaçmıyorum bir yere Şadiye. Hem ben seni bırakıp gider miyim bir yere? Bak bekle. Şu İstanbul'da üniversiteyi bir kazanayım, seni de alacağım yanıma. Heh.
Abla. Şey, Zafer var ya pastanedeki. Belki o da gelir bizle.
O kim kız?
Ay abla bir görsen o kadar güzel bakıyor ki.
Aa, Şadiye. Olan olmuş vallahi sana. Şş, bana bak. Bekle şimdi dönünce anlatırsın. Sabret tamam mı? Tamam. Gelir gelmez gösterirsin çocuğa. Hadi git yemeğini ye. Aç kalacaksın sonra. Hadi.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.